Abdestini nasıl alınır? Evet, önce banyodayız. Şimdi önce abdestini al. Kirlisin. Allah da her şeyini bilir. Bismillah. Ben söyleyeyim Bismillah. Hadi sen de söyle Bismillah. Önce yüzünü yıka.
Ve, son, ve sonra ne yapacağım?
Önce gözünden mi yoksa burnundan mı?
Eğer önce bilersen çok abdest her şeyini bulur. Öğreteceğim. Hadi şimdi, şimdi bu kollarındaki ellerini yıka. Yıkamazsan bütün şeyler
Tamam tamam biliyorum. Eller. On tane vardı mı?
Evet. On tane var.
Tamam, önce iki elimizde
Değil mi? İki elimizde.
yıka. Hadi sen de yıka, çok üzülme. <laughs>
Sonra da iki, iki rekat. Önce şeyini alacağım. Ağzını demek ki bu.
Aa, ağız. Benim güzel sesim çıkıyor. Kamil'in gibidir neye. Sen de al ağzını. Hmm.
Bravo. Çok
Güzel.
tamam. Önce iki rekat. Önce burnundan. Le.
Çıkarıyorsun. Ve ben biliyorum bu. <laughs>
<laughs> Çok güzel. Hadi önce ağzına su alıp çıkarıyorsun. Burnundakiden. Önce iki rekat. Tamam. Önce beş rekat. Birincisini de bildiğinde ağzın. İki rekat.
Hmm, saç. Bir rekat. Bir rekatım diye.
Az. Tamam. Önce saçlarını bilersin. Sonra da ve bildiğin abdestini.
Namaza başladan mı ya? Böyle mi? Önce evet, hadi abdestimi alayım. Tamam, çok güzel. Abdestin biter ki ta namaza hazır ol. Az sonra üçüncü bölüm.